Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de harika bir sufle yapımıyla sizlerleyim. Malzemelerimi hazırladım. Dilerseniz hemen yapım aşamasına geçelim. Şöyle suflemiz için iki adet yumurtamı kabımın içerisine alıyorum. Üzerine klasik su bardağı ölçümlü yarım su bardağı da şeker ekliyorum. Şekerimi mikserle güzelce bir köpük köpük olana kadar çırpacağım. Bu kadar çırpmamız yeterli. Şöyle yüz milimlik çay bardağı ölçümle bir çay bardağı sütümüzü ekliyorum. Yarım çay bardağı da sıvı yağımızı ekliyorum. Mikserimin düşük devrinde şöyle bir iki dakika daha çırpıyorum. Klasik su bardağı ölçümle iki yüz milimlik bir su bardağı unumuzu ekliyorum. iki yemek kaşığı kakaomuzu. Bunlar elenmiş olursa daha güzel olur arkadaşlar. Ben öncesinde eledim. Bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilyamızı içerisine ekledikten sonra yine mikserimin düşük devrinde çırpıyorum. Kekimizi hazırladıktan sonra hemen şöyle kenarlarını içe doğru alalım. Kıvamını bir de yakından göstereyim. Bu şekilde olacak sufle kek harcımız. Isıya dayanıklı kaselerimin içerisini sıvı yağ ile yağladıktan sonra hemen şöyle tenceremin içerisine aldım arkadaşlar. Dilerseniz katı yağ ile de yağlayabilirsiniz. Tercih size kalmış. İçerisine hemen kek harcından yerleştiriyorum. Yarıyı geçene kadar koymamız yeterli olacak. Bu şekilde kaselerimi pay ettikten sonra şöyle ortalarına kalıp çikolata ekliyorum. Hemen şöyle sıcak su ekliyorum içerisine. Fazla olursa kekimizin içerisine su girebilir. Fazla koymayalım. Hemen bu şekilde ocağa alıyorum pişmesi için. Ocağımı aldım arkadaşlar. Bir üç dakika suyunun kaynamasını bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, üç dakika ağzı açık kaynadıktan sonra kapağını kapatıp orta ateşte yedi dakika kaynamaya bırakıyorum.
yedi dakikanın sonunda ocağımın altını kapattım. Kapağını açıyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz çok güzel bir şekilde kabardılar. Hemen suyumuzun içerisinden alalım ki pişmesin. Arkadaşlar şöyle servis tabağıma aldım. Bir de yakından şöyle iç dokusunu göstermek istiyorum. O kadar güzel pişti ki. Görüyorsunuz. Şöyle bir kez daha göstermek istiyorum. Sıcağıyla tüketirseniz çok güzel bir tarif. Yapıp deneyecek olanlara kolay gelsin diyorum. Beğendiyseniz kanalımda kalın. Kanalıma abone olup yorum beğeni yaparsanız çok sevinirim. Allah hepinizden razı olsun. Bir yeni videomda daha görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.